Büyük kubbeli serin divan bugün daha sakin, daha gölgeliydi. Pencerelerinden süzülen mavi, mor, sincap rengi bahar ışıltıları çinilerinin yeşil derinliklerinde birikiyor, koyulaşıyordu. Yüksek ipek şiltelere diz çökmüş yorgun vezirler, önlerindeki halının renkli nakışlarına bakıyorlar, uzun ak sakalını zayıf eliyle tutan yaşlı sadrazamın sönük gözleri fazlasıyla uzak, fazlasıyla karanlık şeyler düşünüyor gibi var olmayan noktalara dalıyordu. Cesur bir adam gerek paşalar, dedi. Biz onu sırmalara, altınlara, elmaslara boğarak gönderdiği elçisine padişahımızın elini öptürmedik. Ancak dizini öpmesine izin verdik. Kuşkusuz o da karşılık vermeye kalkacak. Kuşkusuz.
Hiç kuşkusuz.
Kuşkusuz. Kesinlikle.
Hiç kuşkusuz.
Hiç Kesinlikle. Kubbe altı vezirlerinin tümüyle kendi düşüncesinde olduğunu anlayan sadrazam düşündüğünü daha açık söyledi. Öyleyse bizden elçi gidecek adamın çok cesur olması gerek. Öyle bir adam ki ölümden korkmasın. Devletin şanına dokunacak davranışlara karşı koysun. Ölüm korkusuyla uğrayacağı hakaretlere boyun eğmesin. Evet, hay hay, evet, çok doğru, çok doğru. Sadrazam sakalından çektiği elini dizine dayadı, doğruldu, başını kaldırdı. Parlak tuğralı ürperen vezirlere ayrı ayrı baktı. Haydi öyleyse, bir cesur adam bulun, dedi. Hacegan'dan, Enderun'dan, divandan benim aklıma böyle gözü pek bir adam gelmiyor. Siz de düşünün bakalım. Dindar, barışçı, sakin padişahın koca devletine sessiz bir dima olan divan düşünmeye başladı. Bu elçi yedi yıl sonra yazgının Yavuz adındaki yaman sillesiyle her gururunun, her cinayetinin cezasını bir anda gören İsmail Safevi'ye gönderilecekti. Şehzadeliğini ata binmekten, cirit oynamaktan, silah kullanmaktan çok kitapla geçiren Ermiş Beyazıt'ın yapısı son derece yumuşaktı. Yalnız şiiri, düşünceyi, gizemciliği sever, savaştan kavgadan nefret ederdi. Vezirler sevgili padişahlarının dinginliğini bozmamayı en büyük görevleri sayarlardı. Bununla birlikte sınırlarda yine kavganın arkası alınamıyordu. Bosna, Eflak, Karaman, Belgrad, Transilvanya, Hırvatistan, Venedik seferleri birbirini izliyordu. Modon, Koron, Zonkio, Santa Mauro ele geçiriliyordu. Sanki İstanbul fethinin azmiyle dehası tahta geçer geçmez babasının heykelini gölgesi yere düşüyor diye kırdırıp sevaba girmeye kalkan aşırı dindar ardılının zamanında da sönmüyor, sönmez bir alev, sonsuz bir ruh gibi yaşıyordu. Rahat istendikçe dert dert üstüne çıkıyordu. Hele Doğu, kan içinde, ateş, zulüm içinde kıvranıyordu.
Yıkılan sönen Akkoyunlu Hakan soyunun yıkıntısı üstünde Şah İsmail serseri bir saltanat kurmuştu. Geçtiği yerlerde dikili ağaç bırakmayan, babasıyla büyük babası Cüneyd'in intikamını aldığı için delice bir gurura kapılan bu kudurmuş şah, akla gelmedik canavarlıklarla sağına soluna saldırıyordu. Kendisine sığınan tarafları bile çağırdığı şölende yemekmiş gibi kaynattırdığı büyük kazanlara atıp söğüş yapan, yendiği Özbek padişahının kafatasıyla şarap içer bu acımasız şah, dünyada gerçekten eşi görülmemiş bir zalimdi. Beyazıt Divanı'nın yazarları, dingin temiz huylu dindar vezirleri onun vahşetlerini anımsamaya bile dayanamazlardı. Bu zalim bir gün kesinlikle bizim sınırımıza saldıracak, Doğu eyaletlerini ele geçirmeye kalkacaktı. Bunu herkes biliyordu. Geçen yıl Zülkadriye yargıcı Alaüddevle'den nikahla kızını istemişti. Alaüddevle kızını vermedi. İsmail uğradığı bu geri çevirme hakaretinden hiddetlendi. İntikam için padişahın toprağından geçti. Savunmasız Zülkadriye arazisine girdi. Diyarbakır Harput kalelerini aldı. Sarp bir dağa kaçan Alaüddevle'nin oğlu ile iki torunu tutsak düştü. Şah İsmail bu zavallıları ateşte kızartıp kebap ettirdi. Etlerini kuzu gibi yedi. Böylesine bir vahşilik doğuda yeni duyuluyordu. Savaş istemeyen padişah Ankara'ya Yahya Paşa komutasında bir ordu göndermekten başka bir şey yapmadı. Bu şah acımasız olduğu kadar da kurnazdı. Osmanlı toprağından geçtiği için özür diliyor, birbiri arkasına elçiler gönderiyordu. O zaman Trabzon valisi bulunan Şehzade Yavuz babası gibi sabredememiş, Tebriz sınırını geçmiş, Bayburt'a Erzincan'a kadar her tarafı talan etmiş, hatta Şah'ın kardeşi İbrahim'i tutsak almıştı. İsmail'in elçisi şimdi bu saldırıdan da şikayet ediyor, Osmanlı'nın toprağına son akınlarının padişahın devletine karşı değil, yalnız Alaüddevle'ye karşı olduğunu tekrarlıyordu. İşte divanda bu kurnaz, bu acımasız türediye gönderilecek uygun bir elçi bulunamıyordu. Çünkü kendini Osmanlı Hakanı'yla bir tutan, giderek bütün doğuda cihangirliğini kuran bu serseri karşısında devleti temsil edecek adama karşı şüphesiz birçok münasebetsizlikler edecek, münasebetsizliklerine karşılık veren, ola ki kazığa vuracak, derisini yüzecek, akla gelmedik bir vahşetle öldürecekti. Sadrazamın sağındaki deminden beri bir mezar gibi hareketsiz duran kırmızı tuğulu kavuk yerinden oynadı. Yavaş yavaş sola döndü.
Ben tam bu elçiliğe uygun bir adam biliyorum, dedi. Babası benim yoldaşımdı. Ama devlet görevi kabul etmez. Kim? Muhsin Çelebi. Sadrazam bu adamı tanımıyordu. Sordu. Burada mı oturuyor? Biraz zengindir. Zamanını okumakla geçirir. Tanımazsınız efendim. Hiç büyüklerle dostluk kurmaz. İlgi, yakınlık istemez. Niye? Bilmem ama belki zararı olur diye. Tuhaf. Ama çok cesurdur. Doğrudan ayrılmaz. Ölümden çekinmez. Birçok kez savaşa katılmıştır. Yüzünde kılıç yaraları vardır. Bize elçi olmaz mı? Bilmem. Bir kez kendisini görsek. Bilmem çağırınca ayağınıza gelir mi? Nasıl gelmez? Gelmez işte. Dünyada minneti yoktur. Şahla dilenci gözünde birdir. Devleti sevmez mi? Sever sanırım. O halde biz kendimiz için değil, devletine görev için çağırırız. Bir deneyin efendim. Sadrazam o akşam ketüdasını Muhsin Çelebi'nin Üsküdar'daki evine gönderdi. Devletle, millet ile ilgili bir konu için kendisiyle konuşacağını, yarın kesinlikle ikirciklenmeden gelmesini yazıyordu. Sabah namazından sonra sarayın selamlığında Hint kumaşından ağır perdeli küçük loş bir odada katibin bıraktığı kağıtları okurken sadrazama Muhsin Çelebi'nin geldiğini haber verdiler. "Getirin buraya," dedi. İki dakika geçmeden odanın sedef kakmalı ceviz kapısından pala bıyıklı, iri, Levent, şen bir adam girdi. İnce siyah kaşlarının altında iri gözleri parlıyordu. Belindeki silahlık boştu. Bütün kullarının kavuk sallamasına, el etek öpmesine, yerlere kadar önünde eğilmesine alışan sadrazam bir an eteğine kapanılmasını bekledi. Oturduğu mor çuha kaplı sedirin her zaman öpülen ağır sırma saçağındaki yumağı altından içi boş küçük bir kafa gibi şişkin duruyordu. Sadrazam söylenecek bir şey bulamadı. Böylesi göğsü ileride kabarık, başı yukarı kalkık bir adamı ömründe ilk kez görüyordu. Kubbe vezirleri bile huzurunda iki büklüm dururlardı. Muhsin Çelebi çok doğal bir sesle sordu. "Beni istemişsiniz. Ne söyleyeceksiniz efendim?" Şey, buyurun efendim. Buyur oğlum, şöyle otur. Muhsin Çelebi çekinmeden, sıkılmadan, ezilip büzülmeden çok doğal bir davranışla kendine gösterilen şilteye oturdu.
Sadrazam hala ellerinde tuttuğu kıvrık kağıtlara bakarak içinden "Ne biçim adam, acaba deli mi?" diyordu. Oysa hayır. Bu Çelebi çok akıllı bir insandı. Merde namerde muhtaç olmayacak kadar serveti vardı. Çamlıca ormanının arkasındaki büyük mandıra ile çiftliğini işletir, namusuyla yaşar, kimseye eyvallah etmezdi. Yoksullara, zayıflara, gariplere bakar, sofrasında konuk hiç eksik olmazdı. Dindardı ama yobaz değildi. Din, millet, padişah aşkını yüreğinde duyanlardandı. Devletin büyüklüğünü, kutsallığını anlardı. Tek ülküsü Tanrı'dan başka kimseye secde etmemek, kula kul olmamaktı. Bilgisi, olgunluğu herkesçe bilinirdi. İbni Kemal ondan söz ederken, beni okutur derdi. Şairdi ama ömründe daha bir kaside yazmamıştı. Hatta böyle övücü şeyleri okumazdı bile. Yaşı kırkı geçiyordu. Önünde açılan yükselme yollarından daha hiç sapmamıştı. Bu altın kaldırımlı, mina çiçekli, cenneti andıran nurlu yolların sonunda her zaman kirli bir takım dolaplar döndüğünü bilirdi. İnsanlık onun gözünde çok yüksek, çok büyüktü. İnsan dünyanın üzerinde Tanrı'nın bir ardılıydı. Tanrı insana kendi ahlakını vermek istemişti. İnsan her var olanın üstündeydi. Kuyruğunu sallaya sallaya efendisinin pabuçlarını yalayan köpeğe yaltaklanma pek yakışırdı. Ama insana Muhsin Çelebi her türlü alçaklığı sindirecek şan ve ün tepelerine iki büklüm tırmanan hırslı maskaralardan, onursuz kölelerden, sürgünler gibi yerlerde sürünen pis tutsaklardan tiksinirdi. Dahası bunları görmemek için insanlardan kaçar olmuştu. Yalnız savaş zamanları hastalara ve yaralılara yardıma koşan sağlık bölüklerinde komutanlık için ortaya çıkardı. Huzurda serbest doğal oturuşu sadrazamı çok şaşırttı. Ama kızdırmadı. Tebriz'e bir elçi göndermek istiyoruz. Tarafımızdan sen gider misin oğlum? Ben mi? Evet. Neden dolayı? Aradığımız gibi bir adam bulamıyoruz da. Ben şimdiye kadar devlet görevine girmedim. Niçin girmedin? Muhsin Çelebi biraz durdu, yutkundu, gülümsedi. Çünkü ben boyun eğmem. El etek öpmem. Oysa zamanın devlet adamları yerlerine hep boyun eğip, el etek, dahası ayak öpüp, bin türlü yaltaklanmayla, iki yüzlülükle, kavuk sallamakla çıktıklarından, çevrelerine her zaman hep bu aşağılık geçmişlerinin çirkin davranışlarını tekrarlayanları toplarlar. Gözdeleri, nedimleri, korudukları hep alçak ikiyüzlüler, ahlaksız yüze gülücüler, namussuz maskaralar, haysiyetsiz dalkavuklardır. Mert, doğru, onur sahibi, özgür, vicdanının sesine kulak veren bir adam gördüler mi? Hemen garez olur, yok olması için çalışırlar. Gedik Ahmet Paşa niçin hançerlendi paşam?
Sadrazam yavaşça dişlerini sıktı. Gözlerini süzdü. Tuttuğu kağıdı buruşturdu. Hiddetlenemiyordu. Ama hiddetlendiği zamanlarda olduğu gibi bir titreme geldi. Vezirken değil, hatta daha beylerbeyi iken bile kimse böyle dümdüz laf söyleyememişti. Tekrar acaba deli mi diye düşündü. Deli değilse bu ne küstahlık? Dünyanın düzenine karşı değil miydi? Gözlerini daha beter süzdü. İçinden şunun başını vurdursam dedi. Cellatları çağırmak için ağzını açacaktı. Ansızın vicdanının neresi olduğu bilinmeyen bir yerinden gelen derin sesini işitti. İşte sen de yaltaklanma, ikiyüzlülük, dalkavukluk yollarından yükselenler gibi açık, düz bir lafı çekemiyorsun. Sen de karşında mert bir insan değil, ayaklarını yalayan bir köpek, sahtekarlığının, alçaklığının altında iki kat olmuş bir maskara, bir rezil istiyorsun. Kısılmış gözlerini açtı. Avucunda sıktığı kağıdı yanına koydu. Yeniden Muhsin Çelebi'ye baktı. Ortasında geniş bir kılıç yarısının izi parlayan yüksek alnı. Al yanakları, yeni tıraşlı beyaz kalın boynu, biraz büyüyecek eğri burnu, ince sarığı. Tıpkı Şahname sayfalarında görülen eski kahramandı. İnsaflı sadrazam vicdanının ruhuna yansıyan sesini gururunun karanlığı ile boğmadı. Tam bizim aradığımız adam işte, dedi. Bu kadar korkusuz bir adam devletine milletine yapılacak hakareti de çekemez, ölümden korkarak göreceği aşağılanmalara eyvallah diyemezdi. Kavuğunu hafifçe salladı. Seni Tebriz'e elçi göndereceğiz. Muhsin Çelebi sordu. Katınızda bu kadar nişancılar, katipler, hocalar var. Niçin onlardan seçmiyorsunuz? Sen Şah İsmail denen şeytanın kim olduğunu biliyor musun? Biliyorum. Devletini seviyor musun? Seviyorum. Yargılayıcı sadrazam doğruldu, arkasına dayandı. Peki öyleyse, dedi. Bu kötü şah, elçiye kötülük edilmez kuralını kabul etmez. Bizimle yarışma davasındadır. Er meydanında hakkımızda yapamadıklarını bizim gönderdiğimiz elçiye yapmak ister. Belki işkenceyle idam eder. Çünkü Tanrı korkusu yoktur. Oysa elçimize yapılacak hakaret devletimize demektir. Bize öyle bir adam gerek ki hakaret görünce başından korkmasın. Bu hakareti aynıyla o kötüye geri versin. Devletini seversen bu özveriyi yapacaksın. Muhsin Çelebi hiç düşünmedi. Ettim efendim. Ama bir şartla. Ne gibi?
Değil mi ki bu bir özveridir? Özveri dediğin şey ücret karşılığı olmaz. Karşılıksız olur. Devlete karşı ücretle yapılacak bir özveri ne olursa olsun gerçekte kişisel bir kazançtan başka bir şey değildir. Ben maaş, büyük memurluk, ücret falan istemem. Onursal olarak bu görevi yaparım. Şartım budur. Fakat oğlum bu nasıl olur? Onun elçisi çok ağır giyinmişti. Atları, hademeleri kusursuzdu. Bizim elçimizin atları, hademeleri, giysileri daha görkemli, daha ağır olmak gerekir. Bunlar için kesinlikle hazineden sana birkaç bin altın vereceğiz. Muhsin Çelebi döndü, önüne baktı. Sonra başını kaldırdı. Hayır, dedi. Hazineden bir pul almam. Gereken görkemli gösterişli atları, süslü hademeleri ben kendi paramla düzeceğim. Hatta... Sadrazam gözlerini açtı. Hatta sırtıma Şah İsmail'in ömründe görmediği ağır bir şey giyeceğim. Ne giyeceksin? Sırmakeş Toroğlu'ndaki kumaşı Hint'ten, harcı Venedik'ten gelme pembe incili kaftanı alacağım. Ne? O kadar parayı nereden bulacaksın oğlum? Sadrazamın şaşmaya hakkı vardı. Bir ay önce tamamlanan, üzeri az bulunur pembe incilerle işlemeli bu kaftanın ününü İstanbul'da duymayan yoktu. Vezirler, elçiler padişaha armağan etmek için Toroğlu'na başvurdukça o fiyatını arttırıyordu. Muhsin Çelebi bu ünlü kaftanı nasıl alacağını anlattı. Çiftliğimle mandıramı, evimi rehine vereceğim. Tüccarlardan on bin altın borç toplayacağım. İki bin altın atlarla hademelere sarf edeceğim. Geriye kalan sekiz bin altına da bu kaftanı alacağım. Sadrazam bu davranışı akla uygun bulmadı. Geldikten sonra bu kaftan senin işine yaramaz. Yalnız bir gösteriş alametidir. Mallarını elinden çıkaracaksın, yoksul düşeceksin. Hayır, sekiz bin altına alacağım kaftanı altı ay sonra Toroğlu benden yedi bin altına geri alır. Yedi bin altınla ben çiftliğimi rehinden kurtarırım. Geri kalan borçlarımı ödeyemezsem varsın babamın yadigar bıraktığı mandıram devlete feda olsun. Devletten hep alınmaz ya, biraz da verilir. Muhsin Çelebi ile konuştukça sadrazamın hayreti büyüdü, yüreği rahatladı. İşte küstah türedi bir hükümdara haddini bildirmek için gönderilecek tam bir adam bulmuştu. Gülüyor, ağır kavuğunu sallıyordu. Divanın nazik, korkak, hesapçı çelebileri canlarıyla mallarını çok severlerdi. Bunlardan biri elçi olarak gönderilse, devletinin haysiyetinden çok alacağı ihsanı düşünerek kendisine uygun görülen her hakareti kabul edecekti. Sadrazam Muhsin Çelebi'yi yemeğe alıkoymak istedi. Başaramadı. Giderken onu ta sofaya kadar uğurladı.
Altı ay sonra Muhsin Çelebi büyük çiftliğini, mandırasını, evini, dükkanlarını, bahçesini, bostanını rehine koydu. Tüccarlardan para topladı. Atlarını, hademelerini düzdü. Bunların hepsi gerçekten benzeri görülmedik derecede görkemliydi. Dönüşte yedi bin liraya geri verilmek şartıyla Toroğlu'ndan ünlü pembe incili kaftanı da aldı. Genç karısıyla iki küçük çocuğunu akrabalarından birinin evine bıraktı. Altı aylık geçimlerini de ellerine verdi. Sonra padişahın mektubunu koynuna koyarak yola düzüldü. Konak konak ilerledikçe bu yeni elçinin gösterişi, ünü, hele incili kaftanın olağanüstü gösterişi bütün Anadolu'dan geçerek Şah İsmail'in ülkesine taşıyordu. Muhsin Çelebi bir gün Tebriz Kalesi'ne büyük bir gösterişle girdi. Bu küçük başkentin süse, üne, süs eşyasına vurgun halkı İstanbul elçisinin kaftanını görünce şaşırdılar. Şehir, saray, bütün toplantılar kaftanın hikayesiyle doldu. Şah İsmail pembe inciyi yalnız masallarda işitmiş, daha nasıl bir şey olduğunu görmemişti. Kendisinin de görmediği şeye sahip olan bu zengin elçiye benliğinde derin bir garez, kin duydu. Onu hakareti altında ezmeye, aşağılamaya karar verdi. Huzuruna kabul etmezden önce tahtının arkasına cellatlarını hazırlattı. Tahtının önündeki pahalı kumaştan şilteleri, ipek seccadeleri kaldırttı. Sağında vezirler, solunda savaşçılar duruyorlardı. Muhsin Çelebi geniş somaki kemerli açık kapıdan serbest adımlarla girdi, yürüdü. Başı her zamanki gibi yukarıda, göğsü her zamanki gibi ilerideydi. Koynundan çıkardığı padişah mektubunu öptü, başına koydu. Sonra altın tahtın üstüne allı yeşilli, mavili morlu ipek yığınlarına sarılmış, sırmalarla, tuğlarla, sancaklarla bağlanmış gibi garip bir yırtıcı kuş sessizliğiyle tüneyen şaha uzattı. Ayağı öpülmeyen şah öfkesinden sapsarı kesildi. Gözlerinin beyazları büyüdü.
Mektubu aldı. Muhsin Çelebi tahtın önünden çekilince şöyle bir etrafına baktı. Oturacak bir yer yoktu. Gülümsedi. İçinden, beni zorla ayakta saygı duruşunda tutmak istiyorlar galiba, dedi. Bir an düşündü. Bu hakarete nasıl karşılık vermeliydi? Hemen sırtından pembe incili kaftanı çıkardı, tahtın önüne serdi. Şah İsmail, vezirleri, komutanları aptallaşmışlar, hayretle bakıyorlardı. Sonra bu değerli kaftanın üzerine bağdaş kurdu. İnce dev ejderha resimleri nakışlanmış sivri kubbeyi, yaldızlı kemerleri çınlatan gür sesiyle
Mektubunu verdiğim büyük padişahım Oğuz Karahan soyundandır. Dünya yaratıldığından beri onun atalarından kimse kul olmamıştır. Hepsi padişah, hepsi hakandır. Ataları dünya var olduğundan bu yana hükümdar olan bir padişahın elçisi hiçbir yabancı padişah karşısında divan durmaz. Çünkü padişahı kadar dünyada bir başka soylu padişah yoktur. Çünkü...
Çünkü Muhsin Çelebi kaba Türkçe söylevini bağırdıkça bu dili bilmeyen şah kızarıyor, sararıyor, morarıyor, elinde heyecandan açamadığı mektup tir tir titriyordu. Tahtın arkasındaki cellatlar kılıçlarını çekmişlerdi. Muhsin Çelebi bağırdı, çağırdı. Yakınları, vezirler, cellatlar, savaşçılar hükümdarlarının sabrına, tahammülüne şaşıyorlardı. Hatta içlerinden birkaçı mırıldanmaya başladı. Muhsin Çelebi sözü bitirince izin filan istemedi, kalktı. Kapıya doğru yürüdü. Şah İsmail taş kesilmişti. Çaldıran'da kırılacak gururu bugün bu Türk'ün ateş gibi bakışları altında erimişti. Muhsin Çelebi dışarı çıkarken kendi gibi hayretten donan nedimelerine "Şunu kaftanını verin," dedi. Savaşçılardan biri koştu. Tahtın önünde serili kaftanı topladı, Türk elçisine yetiştirdi. "Buyurun, kaftanınızı unutuyorsunuz," dedi. Muhsin Çelebi durdu, güldü. Çıktığı kapıya doğru dönerek Şah'ın işiteceği yüksek bir sesle "Hayır, unutmuyorum. Onu size bırakıyorum. Sarayınızda büyük bir padişah elçisini oturtacak seccadeniz, şilteniz bile yok. Hem bir Türk yere serdiği şeyi bir daha arkasına koymaz. Bunu bilmiyor musunuz?" dedi.
Geçtiği yollardan gece gündüz dört nala döndü. Üsküdar'a girdiği zaman Muhsin Çelebi'nin cebinde tek akçe kalmamıştı. Süslü hademelerine dedi ki, evlatlarım, bindiğiniz atları, haşaları, takımları, üzerinizdeki giysileri, belinizdeki süslü hançerleri size bağışlıyorum. Bana hakkınızı helal ediyor musunuz? Ediyoruz.
Ediyoruz.
Ediyoruz. Anamızın ak sütü gibi. Cevabını alınca onları savdı. Geniş bir soluk aldı. Evine uğramadan deniz kıyısına koştu, bir kayığa atladı. Sadrazamın konağına gitti. Mektubu Şah'a verdiğini, hiçbir hakarete uğramadığını, Şah'ın iznini aldırmayıp beklemeden habersiz kalkıp İstanbul'a döndüğünü söyledi. Zaten sadrazam onun görevini yerli yerinde yapacağından son derece emindi. Yollara, derebeylerine, aşiretlere dair bazı şeyler sordu. Çelebi kalkıp gideceği zaman, "Ben satın almak istiyorum oğlum, kaftanın burada mı?" dedi. "Hayır, getirmedim." "Acemistan'da mı sattın?" "Hayır, satmadım." "Çaldırdın mı?" "Hayır. Ya ne yaptın?" "Hiç." Sadrazam ısrar etti, tekrar sordu. Kaftanın ne olduğunu bir türlü anlayamadı. Muhsin Çelebi yaptığı ile övünecek kadar küçük ruhlu değildi. O akşam Üsküdar'a döndü. Ertesi günü yedi bin altına geri almak için kendisini bulan Toroğlu'na da kaftanını ne yaptığını söylemedi. İstanbul'da hiç kimse ünlü pembe incili kaftanın nerede, nasıl bırakıldığını öğrenemedi. Tebriz Sarayı'ndaki olay tarihin karanlığına karıştı, sır oldu. Fakat eski zengin Muhsin Çelebi bu kaftan için girdiği borçları verip çiftliğini, mandrasını, gelir getiren mallarını rehinden kurtaramadı. Elçilikten yadigar kalan atı ile süslü takımını satıp Kuzguncuk'ta mini mini bir bahçe aldı. Onu ekip biçti. Çoluğunun çocuğunun ekmeğini çıkardı. Ölünceye kadar Üsküdar pazarında sebzecilik etti. Çok yoksul, çok yoksun bir hayat geçirdi. Ama yine ne kimseye boyun eğdi, ne de bütün varlığını bir anda yere atmakla gösterdiği özveri üzerine gevezelikler yaparak boşu boşuna pohpohlandı.